Kureyşlilerin en güçlülerinden ve sırtı yere getirilemeyen pehlivanlarından olan Rükane radıyallahu an bir gün Resulullah'a rastlamış ve Hazreti Peygamber ona, "Ey Rükane, İslam'ı kabul etmemekte direnip duracak mısın? Gel Müslüman ol" demiş. Rükane, "Ya Muhammed, sen beni güreşte yenersen sana iman ederim" der. Resul-i Ekrem, "Ben galip gelirsem söylediklerimin hak olduğunu kabul eder misin?" diye sorar. Rükane radıyallahu an, "Evet, sen beni yenersen ben ya İslam'ı kabul ederim ya da şu koyunlarım senin olur. Ben seni yenecek olursam sen şu peygamberlik işinden vazgeçersin" dedi. Güreşe tutuştular. Fahri kainat onu tutar tutmaz yere yıkıverdi. Rükane radıyallahu an, "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir daha güreşelim" dedi. Resulullah tekrar güreşti ve onu yine yendi. Ve sonra bir kez daha yendi. Üçüncü kez de sırtı yere gelen Rükane radıyallahu an yine iman etmedi. Buna çok üzülen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona davarlarını al git buyurdu. Bunun üzerine Rükane radıyallahu an, "Vallahi sen benden daha hayırlı ve daha şereflisin" dedi. Daha sonra Rükane radıyallahu an seneler sonra Mekke'nin fethinde Müslüman olmuş ve Medine'ye giderek oraya yerleşmiştir.